Herkese yepyeni bir videomdan kucak dolu sevgiler. Ben DEXO. Nasılsınız? İyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Agalarım, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün size bedava yükseltilebilir Godzilla Groza nasıl alınır bunu göstereceğim. Videoma geçmeden önce kanalımızı yeni keşfettiyseniz ve hala abone değilseniz aşağı taraftan tamamen ücretsiz şekilde abone olup bize destek olabilirsiniz. Agam abone olduktan sonra zil butonunu tüm yaparsan her videomdan anında haberdar olabilirsin. Bu şekilde de bu tarz videoları kaçırmamış olur. Şimdi lafı uzatmadan seri bir şekilde çekiliş hakkında bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar X3 çekilişi düzenlemiş. Şu an kazanan ekranda. Kazanan arkadaşı tebrik ediyorum. İlerleyen zamanlarda yine çekilişlerimiz olacak. Beklemede kalın. Bu arada yorumlara da ID'ni bırakırsan veya bana ulaşırsan senin X3'ünü göndereceğim. Sürprizim bitmedi dostlarım. Sizleri şaşırtmaya ve 23 Nisan olarak sizlere hediye vermeye devam ediyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki takım popülerlik savaşı var. 517 233 118 22 ID'liye hem arkadaşlık isteği hem de popülerlik atabilirsiniz dostlarım. Daha önceden söylemiştim popülerlik atan arkadaşlara sürprizim olacak diye. Arkadaşlar bu popülerlik savaşında bakalım kimler popülerlik atmış. Takım popülerliğine girdiğimde 15.000 popülerlik gelmiş şu an. Şu arkadaşımız Şırnaklı'ya buradan selam olsun. Bu arkadaşımıza hemen araba gönderiyorum arkadaşlar. Birliktelik değil etkinlikte vardı galiba araba. Sizin için gittim araba aldım arkadaşlar 10 tane. Buradan şuraya da ne yazalım? Videodan izlersin. Bence çok mükemmel oldu ya. Bir tane kalp koyalım. Arabasını gönderdim. Arkadaşlar bu şekilde listeye giren ilk 3 kişiye popülerlik UC hediyeleri ediyorum. Benden çokça UC istiyordu. Bunun için popülerlik atıp UC kazanabilirsiniz. Şimdi diğer arkadaşımıza geçelim. Bu kimmiş? Buna da bakalım. Buna da çok teşekkür ediyorum. Nahit diye biri Azerbaycanlı kardeşimiz galiba. Önce bir tavuk atalım. Hemen buradan arabasını da gönderelim. Agam. Agamı da koyalım da çok böyle güzel olsun. Kalbini de gönderdim. Arabasını da bu şekilde bu arkadaşımızın da göndermiş oldum. 8 tane arabamız kaldı arkadaşlar. Bunları sizlere popülerlik olarak göndermeye devam edeceğim. Ve arkadaşlar arabalar bittikten sonra UC hediyeleri de etmeye başlayacağım. Popülerlik atmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan alacağımız Groza'yı gösterelim. Lucky Spin'deki yükseltilebilir Groza arkadaşlar. Hem de Godzilla Groza gerçekten güzel bir silah. Lucky Spin'e girdiğimiz zaman arkadaşlar burada bir tane Uaz var. Bu Uaz'ı da alma taktiğini bulabilirsem sizlere göstereceğim. Benim size tavsiyem burada Groza'yı almanız arkadaşlar. Nasıl alacağınızı birazdan göstereceğim. Şu Groza indirilseydi bir incelerdik. 7 seviyelik bir Groza'mız var arkadaşlar ve gerçekten çok güzel. Bu indirilsin, biz o sırada nasıl alacağımızı anlatalım ve sonra da silah inceleriz.
Agalarım videoyu çok kısa bölüyorum. Size hesap.com.tr'den bahsetmek istiyorum. Açıklamaya hızlı kayıt linkini bıraktım. Oraya girip e-posta ve şifrenizi oluşturup hızlı kayıt yapabilirsiniz. Hesap.com.tr'den bahsetmem gerekirse Türkiye'nin en güvenilir app'in sitesi. Oyun içi ve diğer sitelere nazaran çok uygun fiyatlara Hesap.com.tr'den alışverişinizi yapabilirsiniz. Hatta abartırsanız 202.000 UC'ye kadar UC var. Linkini açıklamaya bıraktım. Oradan bir göz atabilirsiniz. Dilerseniz şimdi devam edelim. İyi seyirler.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki ödül yoluna Godzilla ve Groza'lar geldi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki çok güzel bir ödül yolu geldi ve içerisinde Godzilla var. Şimdi o kısma bir giriyorsunuz. Şimdi burada yine bir küçük dipnot geçmek istiyorum. 23 Nisan'a özel arkadaşlar sizlere bir kişiye ödül yolunu hediye edeceğim. 600 UC diye biliyorum. Burada da istediğiniz ikisini de alabilirsiniz. Şimdi dostlarım biz yükseltilebilir Groza'yı nasıl alacağız? Bu arada çekilişe katılma şartı yok. Sadece abone olup bildirimleri tüm yaptıktan sonra yorumlara ID bırakmanız yeterli olacak. Şimdi ödül yolunu açmadan da yükseltilebilir Groza almayı göstereceğim. Arkadaşlar maç oynadıkça puan görevleri diye bir kısım var ve buradaki görevleri tamamlıyorsunuz. Bonus pası pardon ödül yolunu açmadığınız zaman bile 30 seviye yapabiliyorsunuz. Ve 30 seviyeye geldikten sonra maxlandı diye yazıyor. Max 30 seviye arkadaşlar. Şimdi maxlandıktan sonra yine burada ödüller veriyor. Puan veriyor arkadaşlar ve bu puanlar ne işe yarıyor? Bir sürü boşta kalan görevim var benim. Bunların hepsini tamamlayacağım. Şimdi ne oluyor arkadaşlar bu görevleri yaptığımızda ve maxladığımızda ne oluyor? Bakın paracıklı olan bir görev yapmışım. Al dedim. Şimdi neye dönüşeceğini izleyin. Bakın arkadaşlar 10 uğurlu paraya dönüştü. Görmüş olduğunuz gibi 10 uğurlu para. Bendeki de 118 olmuş ve bu görevlerin hepsini yapacağım. Hani gerçekten çok basit. Klasik modlarda işte 750 dakika geçir, zaman geçir, işte giriş yap. Bu şekilde zor bir tarafı yok arkadaşlar. Metro Royale oynuyorsanız daha kolay tamamlarsınız. Buradaki görevlerin hepsini tamamlayın. Az çok demeyin. Her 10 paracık bir tane uğurlu paraya dönüşüyor arkadaşlar. Ve buradan 600 tane şey kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Uğurlu para kasabiliyorsunuz. 600 tane uğurlu para kastıktan sonra Lucky Spin'e geliyorsunuz arkadaşlar. Burada direkt parayla Groza'yı alıyorsunuz. 600 paraya bu Groza'yı alabiliyorsunuz. Groza'yı da inceleyelim hatta arkadaşlar. Bunu nereden inceleyebiliriz? Durun şöyle yapalım. Direkt atölyeden bir bakalım arkadaşlar. Anlatmaya devam edeceğim bu arada. Temel biçimi bu şekilde, özel öldürme efekti çok güzel arkadaşlar. Patlama efekti de var bunun bu şekilde. Gelişmiş surette aşırı iyi oluyor. Hani 3 seviye yapıp bile kullanılabilir. 4 seviyede yapabiliyorsanız 4 seviye yapın bırakın. Ölüm duyurusuna bak. Abi manyak bir şey. Aşık oldum bu silaha gerçekten ya. Ve vurma efekti var. Vurma efekti direkt lav püskürtüyor. Adamı kör eder bu. Bu manyak bir silah. Son görünüşü ise zaten hem alevli hem de diğer o beyaz Godzilla'nın birleşimi bir şey arkadaşlar. Yıldırımlar var, ateşler var. Gerçekten manyak bir silah yapmış oyun. Yağma sandığı ise bu şekilde. Yağma sandığı da tam Godzilla'ya özel arkadaşlar. Yıkılmış, dökülmüş bir harabelik bir yeri koymuşlar. Gerçekten güzel olmuş. Her neyse arkadaşlar, siz silahı daha sonra detaylı incelersiniz. Ben şimdi taktikleri vermeye devam ediyorum. Ödül yolundan bu görevleri yaptıktan sonra 600 para kasabiliyorsunuz. 600 paraya yetiyor. Eğer eksik kaldı, atıyorum siz harcadınız 100 uğurlu paranız eksik kaldı ve 100 uğurlu para olmadığı için siz buradaki Groza'yı alamıyorsunuz arkadaşlar. Peki o zaman ne yapacaksınız? Bu arada buradan isterseniz destan setler alın, isterseniz pet falan alın ama bunu alması zor. Çünkü 1100 para, 600 para idealdir. Bunu alabilirsiniz.
Dediğim gibi şimdi 500 tane biriktirdiniz. 600 tane biriktirdiniz. 100 tanesi yanlışlıkla harcadınız ve 500 tane kaldı. Peki geriye kalan kısmı nasıl kasacaksınız? Agam bunu da göstereyim. Buradan geri çıkıyorsunuz. Etkinliklere giriyorsunuz. El sıkışma yerine giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada. Burada çağrı etkinliği takası arkadaşlarını geri getir var arkadaşlar. Arkadaşlarını geri getire tıklıyorsun. Buradan önüne gelene davet atıyorsun. Belki şans eseri biri oyuna girip size burada paracık kazandırır. Sonra çağrı etkinliği takas kısmına giriyorsunuz. Burada şimdi biriktirdiğimiz paralar ne işe yarayacak? Arkadaşlar bakın burada 150 tane para biriktirdiğinizde ki gerçekten çok basit birikiyor. Peki bu ne? Arkadaşlar onlu sandık açabiliyorsunuz ve 0 UC açabiliyorsunuz. Peki bunu nerede kullanabiliyorsunuz? Üzerinde zaten yazıyor Lucky Spin. Arkadaşlar bunu aldıktan sonra geliyorsunuz Lucky Spin çarkına. Lucky Spin'e girdikten sonra bakın 360 UC'ye hatta 400 UC onlu açabiliyorsunuz şu an. Benim UC'm olmadığı için şu an açamıyorum. Peki az önceki indirim kuponu olsaydı, gösterdiğim onlu indirim kuponu olsaydı burada arkadaşlar 0 UC yazacaktı ve bunu çevirecektiniz. Buradan ya paracık ya da şansınıza set ya da Groza'yı erkenden de atabilir. Bu şekilde de arkadaşlar kasabilirsiniz. Tekrar etkinlikler kısmına giriyorum. Para nasıl kasılır onu göstereceğim ayrıyeten. Çağrı etkinlik takasından bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Lucky Spin'de kullanılıyor bu çark. Godzilla çarkında kullanmayı unutmayın. Bu şekilde alabilirsiniz. Peki parayı nasıl kasacağız? Arkadaşlarının geri getir kısmından atıyorum davet ettin, kimse gelmedi. O zaman ne yapacaksın? Agam ne yapacaksın? Bakın şurada bayrak kısmı var. Davet atıyor. Buradaki çevrilmiş olan insanlara davet attığınızda bakın 4 para kazanıyorsunuz. Lobime gelmesi yeterli. Bak lobime geldi ya, ben şu an bundan 4 para kazandım. Maç oynarsam ayrıyeten 4 veya 10 para daha veriyor. Yani arkadaşlar buradan 3 kişi davet atıp bir maç attığınızda çok rahatlıkla seri şekilde para kasabilirsiniz. Arena dahi oynasanız kabul oluyor arkadaşlar. Buradan kolaylıkla kasabilirsiniz dediğim gibi. Ve kastıktan sonra geliyorsunuz çağrı etkinliğinden buradaki onlu şans çark kuponunu alıyorsunuz ve gidiyorsunuz Godzilla Groza'da kullanıp şansınız varsa eğer Godzilla'yı çıkarıyorsunuz. Yoksa da garanti olarak parayla alıyorsunuz. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Eğer bu onlu çarkla bu sandığı çeviren olursa ne çıktığını yorumlara yazarsa, işe yarar bir şey çıktı mı çıkmadı mı yararsa bunu söylerse çok sevinirim. Bunun haricinde de bir şey ben es geçtim arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi. Tekrardan ödül yoluna geçiyoruz. O kadar atlamalı bir video oldu ki kafanız biraz karışmış olabilir. Kusura bakmayın. Tekrardan yavaş izlerseniz anlarsınız. Arkadaşlar aynı taktikle burada paracık kazanabilirsiniz ve kazandığınız parayla da 200 paraya yoldaş alabilirsiniz. Ama bunu Godzilla çarkındaki parayla kullanamıyorsunuz. Yani Godzilla'dan gelen para sadece burada kullanıyor arkadaşlar. Lucky Spin'de kullanıyor. Bunda kullanıyor. Bunda kullanıyor. Ya da bunda kullanıyor arkadaşlar. Holobody diye bir etkinlik. Bu yani farklı bir etkinlik. Şans kuponunu kullanamıyorsunuz. Onlu şans kuponunu bunda kullanamıyorsunuz. Ve Godzilla'nın verdiği para burada geçerli değil. Lakin bunu nasıl yapacaksınız? Arkadaşlar etkinliğe girdiğiniz zaman burada sizdeki görevleri kontrol edin. Buradan size ücretsiz O paradan veriyor. Onu 3-5 3-5 biriktirin. Lakin bu biraz daha zor. Bunu da size almayı göstereceğim yine kolay şekilde arkadaşlar. Metro Royale'e de kontrol edin. Çünkü Metro Royale'den de size kanka parası veriyor. Kanka parasıyla da buraya gelip Holybody'den yükseltilebilir. Pardon, yanınıza yoldaş alabilirsiniz. Ben mesela 188 para yapmışım. Sadece biriktirerek yaptım. Ondan sonra buradaki kurdu alacağım. Daha önceden kurda hayran olduğumu bilen arkadaşlar olur. Bedavaya hesabımızı dolduruyoruz. Bedavaya hesap doldurma serisinin bilmem kaçıncısındayız. X-Suite'i aldık. Mythic Force'lardan birçok set aldık arkadaşlar. Ve hesabımızı destansı gösteriş yaptık. Şu an 60 tane destansımız var. Bunların hepsi bu taktiklerle oldu. Yakın zamanda bedava ucu alma da atacağım. Böyle videoları izleyip sonuna kadar atlamadan izlerseniz zaten siz de bu gibi hesaplara sahip ya da bedava UC'lere sahip olabileceksiniz. Videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Öpüyorum canlar. Görüşürüz.